Ben Mustafa, bugün sizlerle yine Rust'tayız. Ev patlatıyoruz. Şu iki tane üçlü, bir tane tek chest buldum evde. Hemen patlatacağız. Başka varsa da patlatırız zaten. Şimdi hızlıca. Şöyle.
Tekli mermisi, tekli mermisi yapalım.
Tek mermi sikeyim seni. Bakayım. Şunları mermileri falan var. Şu hemen yanında var bir tane. Oh shit. Oh shit, bombalara gel. O explosives'lara gel, C4 vardır. Yok be. Olsun. Bayağı dolu.
Ben Smal'daki eve gidiyorum.
Batuhan bana TP at. Ben şunları hızlı hızlı alalım. Medkitler aslında niye alıyoruz ki? Sapları alayım. Low quality işe yarar. Bekle burada. Mer M4'leri alalım.
Burası neresi?
Ev ya, ev patlatıyorum. Bakayım şöyle yanlara. Chest var mı? Bak bakayım içeriye.
Burası.
Bakalım. Bak bakayım chest'lere C4 var mı? O 1 C4.
Bir dakika. Mermi var tepemde.
Tamam. Bakayım burada neler var acaba? Başka bir şey var mı ki? Aha, burada da var bir şeyler. Chest var da burası fake mi? Fake mi acaba? Fake gibi görünüyor ama yine patlatalım ya. Cidden fake gibi görünüyor. Çünkü C4 bol, o yüzden harcamak istiyorum. Fake gibi görünüyor ama patlatalım. Bakalım ne var. Fake fake dediğim gibi ya. Fake bunlar. Bir kapı koymuş adam işte. İki tane şey. Tamam. Şu gereksizleri hemen alıp kıralım bunlar oğlum. A litre var. Lazım litre o yüzden. Alıyorum şunları hemen 250'ye tamamlayalım. Şunları birleştirelim. Şunu at. Cloth lazım olur. Chest'leri kır, chest'leri. Batuhan.
Mermiler falan var. Şunun bir tanesini atayım. Şunu alayım. Hatta şöyle yapalım. Yer açılsın. Kim bu adamda ne var? Tamam. İyi ya, o kadar kötü şeyler de çıkmadı. Kim burada adam item var mı acaba? Render FOV 360. Yok ama kapı falan var. Arkada büyük ihtimalle yok orada item. Şurada bir tane. Bu da fake. Ama bakayım. Evin dışına falan mı çıkalım acaba? Burası şey. Yok ya, bir şey yok orada. Yok orada hiçbir şey. Boş. O da fake'tir büyük ihtimalle. Patlatmayacağım burada. Bir tane chest var çünkü. Render FOV 60. Tamam, şu chest'leri kıralım. Neyse biz bunları kırarız, toplarız itemleri. Bir dahaki ev patlatma videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Açsana.
Tamam hacı. Başladım videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dünya sonlarına yine bir ev bulduk. Burası dünyanın sonları. Yani şu AUX arkadaşımız bulmuş. Nerede o? Aha bu zıplıyor burada. Şimdi evi patlatacağız. Yani şurayı patlatmış. İçinden bayağı item çıkmış diyor.
Duvardan gir, duvardan, duvardan.
Bayağı item var diyor. Burayı patlatacağız.
Aa bak şu duvardan gir.
Bakalım, yere koyduk bir tanesini ama hadi bakalım. Ve biri öldü. Batuhan sen mi öldün? İtem var mı Batuhan?
Mermi.
Bu adam geri zekalı mı? Dur bakayım ben chestlere bir şey var mı? Hem bir ev daha var diyorsun. Burası rampa zaten dışı. Bakayım şuraya.
Rampa altı taktik yap.
Aynen rampa taktiğini yapmışlar. Şu içeride chest var mı ki acaba?
Bizim evi gösterme videoda ona göre.
Adamlar var. Şimdi bizim adam geziyorsun orada. Açıkmış ev. Ya bu kadar işte. Yani pek item çıkmadı dünya sonunda olmasına rağmen. Büyük ihtimalle o diğer eve taşımış. Bir tane daha ev varmış çünkü. Ona gideceğiz. Diğer ev nerede? Neyse ben bu videoyu burada kapatayım. Hemen diğer eve geçelim. Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine Rust'ta evi patlatıyoruz. Size ilk patlattığımız evin birazcık ilerisinde bir tahta daha ev vardı. Adam şu an bize dalga geçiyor neredeyse. Şu chat'i nasıl kapatacağım ki la ben? Chat nereden kapanıyordu da?
Tutma, giremezsin.
Chat bu muydu? Chat. Evet, chat enabled. Tamam. Chat kapandı. Tamam, şimdi şuradan patlattık. Bu metal ev gerçek ev büyük ihtimalle. C4'ler üstüne aldı ama biz diğer itemlerin <laughs> peşindeyiz biraz. Aslında C4'ün peşindeyiz de yine patlatalım, bu adama şey olsun. Şuradan hızlıca hemen Bir de şurada var.
Sapli.
Batuhan bıraksana, ben de bakayım. Bırak. Bıraksana abi. Bakayım.
G4.
Abi bakayım bir. 4C4 helal. Güzel, tamam. Başka. Leader'ları alalım. Tamam. Bir dakika.
Çık çık.
Bak chest'leri açmayın abi. Bakayım. Explosives var 84 tane. İtemleri paylaştırmış ya, belli oldu bak, görüyor musun?
Remoluyor.
Bak, bence daha başka chest solda varsa vardır, yoktur bence başka. Şurada bir tane chest var. Son kez de burayı patlatalım.
Adam remolladı.
Ne yapıyor bu? Şurayı dur. Çık çık vur onu Batuhan. Batuhan git vur. Batuhan git vur.
Göremiyorum, dışarıdayım.
Salak ya. Güya itemler mi olacak ha? Sağ ol canım. Metal ev itemlerini alsana Batuhan. Ev itemlerini alın. Keşke şurayı da remolasaydı da öyle vursaydık ya. Burasıydı herhalde. Burası. Bırak Batuhan. Bırak Batuhan. Ne var? 15 bomba var. 250 explosive üstü. Tamam, bu bizi karşılar ya. Diğer cetlerin şeyini karşılar. Bak bakayım başka chest var mı etrafa? Ya da bu bırak gelsin remolasın, tamam mı? Biz şu itemleri toplayalım. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki ev patlatma videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar hemen geri döndük. Bir tane daha chest var şurada, hemen onu da patlatacağız. Evdeyken hemen patlatalım, siz de görün istedik.
4 tane.
Batuhan bıraksana. Var mı bir şey? 1 C4 daha.
Dur ben al.
Biraz daha explosives. Ve ooo sapli. Ooo bombalara gel. Güzel, tamam ya. Karşıladık bayağı itemleri.
Tamamdır. Bugün bayağı item çıktı. Başka chest var mı? Bak bakayım etrafa. Bize duvar kastırıyor ya. Bakayım nerede? Başka bak bakayım etrafa chest var mı? Batuhan. Yok herhalde ya. Neyse.
Etrafa bak.
Bunu eklemiş olalım dedik, var mı? Var mı Batuhan? Neyse boş ver. Burası büyük ihtimalle factory gerisi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere tekrar. Hoşçakalın. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine Rastgele patlatıyoruz. Şurada hemen Big var. Big'in buralarda çok gizli bir yerde <laughs> ev bulduk. Hemen bunu patlatacağız. Batuhan çekil. Gel Batuhan. O bayağı item var. Abi small stash var yerde. Dur bekle. Gir içeri, içeri gir. İçeride misin? İçeride misin Batuhan? Tamam.
Sadece C4 tepeye koyacağım.
Yalnız öleceğim ben galiba. Ne var? Bakayım.
Bir şeyler kırıldı.
Small stash'ler vardı lan burada. Gitti mi small stash'ler? Lan!
Ben sana dedim yukarı koyaydın. Anlamıyorum.
Puh. Neyse. Metalleri alıyorum. Cloth. Neyse şu fırındakileri alalım bari. Bayağı metal var fırından. Bunlarla şey yaparız. Flap yaparız. Kır onları sen. Aynen. Kır onları. Tamam bu dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor değil mi burası?
Bekle bekle.
Dışarı mı çıkıyor baksana be.
Evet.
Evet mi? Tamam gençler. Bu bölümlük bu kısımlık bu kadar. Bir dahaki patlatma videosunda görüşmek üzere.
Ateş etme.
Hoşça kalın. Arkadaşlar bugün sizlerle yine Rasta'ya patlatıyoruz.
Troll yaparım ben.
Bizim takım.
Ya.
Şimdi
Bizim bana eklemem lazım
şöyle. Tamam.
Çocuğun
Girelim bakalım içeride neler var.
Ama koymaya geliyorum ha.
Oh shit.
Boş.
Kapıyı.
Lan oğlum hiçbirini alamadım. Boş mu? Kevlar set var
Gel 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 gel.
Baş.
<laughs> Koysana şuraya da, ortada olabilir.
birazcık. Saplar var. Tamam.
Ortaya şuraya koysana.
Nereye? Oraya mı?
Bak şuraya. Okun işte, ne okun ya?
6. Oğlum ölüyorum. 4C4 okey.
4 ya çıkmış.
4C4 çıkmış. Var mı burada bir şey?
Ortası da boş. Boş boş. Boş boş.
Lan yavaş. O neydi oğlum yavaş.
Buralar da boş. Patlamış oğlum lan.
Patlamış mı?
He, boş oğlum.
<laughs> C4 bol olduğundan yapışıyorlar hemen.
Yere C4 koyuyorum ya.
Zengin, sıkıntı yok.
Boş.
Patlamış oğlum burası. <laughs> Patlatmışlar lan.
Tamam şeye gidiyorum hadi. Şu arkada bir tane tahta ev var, ona gidiyorum.
Öbür eve gel. Şurada var. Hadi şunu da kırsana. Burada bir şey olacağını biliyorum ben. Şurada bak. Şu evi kırsana.
Hadi. İçeride adam uyuyor.
Adam 3 tane chest koydu hacı.
İçeride adam uyuyor.
Oha.
İtem çıkmadı ki
Oha.
Ne var kanka chestlerde bakayım.
bu ne lan?
3 4.
Ya item çıkmadı ya.
Orada bakayım. Joker ne var orada?
C4 çıktı oğlum.
Lan oğlum bir dakika lan. <laughs> Can dur.
Adamın uzuna bakın lan.
Tamam Kevlar set. Neyse gençler işte bu bölümlük bu kadar.
Şu ileride ev var. Hacı kocaman ev var aslında, onu da patlatalım.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.